Biz çalgı gruplarında görüyoruz. İki ne görüyoruz? Barok dönemin üzerine oturduğu bir yapı var. Barok dönem müziğinin üzerine oturduğu yapı melodi ve sürekli bas. Çok kaba bir biçimde tabir ediyorum. Melodi, sürekli bas. Şimdi bu gördüğünüz grubun içinde melodi üreten, biraz önce dediğim gibi tiz sesli, ince sesli çalgılar. Başta keman ve flüt olmak üzere. Bu ikisi ki birbirinin yerine çok sık geçer bunlar. Keman ve flüt. Kemanlar ve flüt dememiz daha doğru olur. Çünkü tek keman da yoktur. Böyle birkaç keman vardır. Onlar daha zengin ses çıkartır. Bunlara besteciler daima melodi üretme görevi vermişlerdir. Bunlar melodiyi götürürler. Peki sürekli bas neci, ne oluyor? Adı üstünde. Bas. Sürekli değil. Neden? Bunun İngilizcesini veya daha İtalyanca, Latince hepsi aynı anlama geliyor. Bas, onu da söyleyelim. Basso continuo. Continuo yani continuo. Continuous. Sürekli. Sürekli bas. İşte barok dönem müziğin üzerine oturduğu ikili yapı bu. Bir tarafta melodi üreten çalgılar, diğer tarafta şu gördüğünüz sürekli bas grubu, yani kontrbas, işte şu gördüğümüz klavsenin solundaki kontrbas, klavsen, klavsenin kendisi, bizzat kendisi, artı klavsenin sağında bulunan cello. Bunlar, bu üçü ki bu üçüne başka kalın sesli çalgılar da katılır. Mesela fagot. Fagot da çok iyi bilinen ve besteciler tarafından barok dönemin sonraki yıllarında çok tercih edilmiş bir sürekli bas çalgısı. Fagot da zenginleştirir, tınısal zenginlik sağlar sürekli bas takımına. Şimdi efendim barok dönemde böyle bir ikili yapı yavaş yavaş böyle emekleye emekleye bu ikili yapıyı oluşturuyorlar ve bunun çok güzel bir estetik olduğuna karar veriyorlar. Barok dönem bestecileri. Çünkü şöyle ki bunun da aslında önemli bir sebebi var. O da Rönesans dönemindeki polifoninin çok yoğun olması. Demin dediğim gibi 4